Yayınlamam yayınlamam, merak etme. Duyduk değil mi Taha'nın manitası olduğunu? Taha'nın manitası kimmiş? Ecem'in manitası kimmiş? Kral zaten uzun boylusun, bir de el kaldırdın, parmağınla bana değecek. Dev adam söyle.
Bağış yapmak istiyorum.
Ayağa kalk bir görelim. Sen öncelikle biraz boyunu bağışla. Hacı senin boyun kaç?
2-2.
Ne iş yapıyorsun?
Bizim prefabrik konteyner fabrikamız var.
Sen de oranın ürünüsün herhalde anladığım kadarıyla. Peki güzel kardeşim, ne kadar kime yapacaksın?
20 bin Kansersiz Yaşam Vakfı olsun.
Tamam, 20 bin lira kardeşim yaptı, bir alkış. Arkada el kaldırdı bir hanımefendi. Buyurun hanımefendi. Zoomlayın hanımefendiye. Ben değil diyor şu an. Geçti artık, yapacaksın bağış. Buyurun hanımefendi.
Ben geldiğimden beri bağını bekliyorum da bağışa denk geldim <laughs> yanlışlıkla.
Ne bekliyordun?
Sıçış hikayesi anlatmak için bekliyordum.
Bu oldu işte hayatım.
Evet, kocam çünkü sakın konuşma dedi bana gelirken.
Adın ne yenge?
Özge.
Ne iş yapıyorsun?
Memurum.
Oğlum Özge ne kadar cadı lan.
Hayır.
Sen şey değil misin? Hanımefendi sıranız gelince sizin adınız seslenilecek. Boşaltın burayı diyen sen değil misin?
İdari personelim. Fakülte sekreterliğindeyim.
Abi ne iş yapıyor?
Abi de noter katibi ama konuşursan çıkarım dedi.
Evet anlat bebeğim. Bir saniye. Evet ne yapıyorsun hemen mesela Taha bize böyle hemen. Abi ne yapıyorsun? Işığı yanıyor sanıyorum. Çalıyor. Ha çalıyor. Kim arıyor?
Bir arkadaş.
Versene telefonu. Kimle görüşüyoruz?
Kimi aramıştınız?
Oğlum sen aradın, biz aramadık ya.
Hasancan.
Ya bir alkış kardeşe.
Ya hemen buldum seni, gördün mü?
Adı Ökkeş mi?
Tabii ki.
Maraşlı mısın? Neresin Ökkeş?
Antepliyim ben ama sana DM'den yazıyoruz, bakmıyorsun ki.
Nasıl görmedim ya? Ulan 4
Bence de görmeliydin çünkü fikir gelişimi diye bir şey var, onu sundum sana ben.
Anladım. Şimdi sen anlat, ben dinliyorum seni. Teşekkürler. Sen götün altına tut dursun onu. Yanındaki cesede verebilir misin mikrofonu? Amcacığım öncelikle Allah rahmet eylesin. Nasıl bilirdiniz? Adın ne amcacığım?
Ahmet.
Merhum Ahmet'i nasıl?
Hasan ya şerefsizlik yapma ya.
Ne iş yapıyordun kral?
Ben emekliyim Hasancan. Pompacıydım.
Bence pompa yapamayan her erkek ölmüş sayılır. Gerçekten benzin istasyonunda mı çalışıyordun?
Hayır hayır Hasancan, güvenlik yapıyorum.
Yengeyle mi geldin, kızınızla mı?
Eşimle geldim.
Yenge ne kadar genç.
İlk sevgilim, ilk eşim, başka da yok.
Kral ama biraz yenge senin ömrünü s**miş gibi bir...
Hasancan biraz öyle oldu.
Gördünüz değil mi? Evet.
Biraz öyle oldu.
Çünkü yenge hiç yaş göstermiyor.